Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mod mod Minecraft P bir yirmi mod mod indirme uygulaması göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar, öncelikle Google Play Store'a giriyoruz. Buraya dur bir dakika. Bunu zaten bu uygulamayı açıklamada vereceğim. Play Store'dan indirebilirsiniz. Bir dakika. Nasıl olacak o? Arkadaşlar hemen düzeltip geliyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar uygulamamıza giriyoruz.
Tabi sizler izin isteyecektir. Mod indirirken Minecraft atması için izin vermeniz yeterlidir. Rastgele buradan bir dakika. Buradan bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Addon, addon diyoruz. A D D on yani buradan diyelim ki mesela İngilizce bir şey yazmanız yeterli.
Uygun fiyatlı, uygun fiyatlı, taahhütsüz
Reklamları atlayalım.
internet. Hemen başvur.
Ay ay.
Uygun fiyatlı, taahhütsüz internet.
Bir dakika arkadaşlar. Blok odayı açalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modlar çıkıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.